AK Parti'den aday olmak isteyenler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. O isimlerden biri de AK Parti Kocaeli İl Yöneticisi ve Dilovası eski İlçe Başkanı Osman Akbulut. Akbulut'un önümüzdeki genel seçimlerde, AK Parti'den milletvekili aday adayı olacağı siyaset kulislerinde büyük yankı uyandırdı. Dilovası siyasi tarihinde her dönem yazılan iktidar partisi yerel seçimleri kazanamaz algısını başkanlığı dönemi boyunca girdiği yerel seçim çalışmalarıyla yerle bir eden Akbulut, iki bin yirmi üç seçimlerinde adaylığı ile ilgili herhangi bir açıklama yapmazken, AK Parti'nin bu dönem benzer sürpriz isimlerin adaylık için çıkması bekleniyor. Özel bir şirkette üst düzey yönetici olan Osman Akbulut, AK Parti Kocaeli İl Yöneticisi ve Marmara Sivaslı İş İnsanları Derneği'nde başkan yardımcılığı görevini yürütmekte.